Arkadaşlar Yezd'e varmış bulunmaktayız. Otobüs bileti alırken şunu hesap edin. Normalde Yezd 4 saat, yani 4,5 saat falan gözüküyor haritadan baktığınızda. Fakat otobüs bizi 6,5 saate getirdi. Onu göz önüne alarak otobüslerinizi alın. En iyi otobüs firmaları Royal ve Hemsefer olarak geçiyor. Yezd'e geldik. Akşam oldu. Şimdi kalacağımız arkadaşın evine gideceğiz. Buradan 20 dakika gözüküyor. İnşallah yarın güzelce gezeceğiz buraları da. Evet kardeşler, Yezd'den herkese günaydın. Yezd'e dün akşam geldik. Akşam buraları bir ufaktan dolaştık. Dedik ki gündüz video çekeriz. Şimdi Amir Çakmak Cami Kompleksine geldik. Amir Çakmak Cami Kompleksi ismini hem pazar gördüğünüz pazarlar, hem medrese hem de mescit olduğu için Amir Çakmak Mescidi Kompleksi olarak geçiyor. Bura 15. yüzyılda Timur İmparatorluğu zamanında Yezd valisi Amir Çakmak tarafından yaptırılmış. Etrafı güzel bir şekilde çevrilmiş. Havuzlar güzel çiçeklerle süslenmiş. Biz buraya kaldığımız arkadaştan Snap diye uygulamaları var. Uber'e benzer. Onunla geldik. Yani gayet de ucuz, her yerden gelinebilir o uygulama ile. Toplamda 29.000 tümen tuttu. Yani 15 lira. Söyleyeceğim başka bir şey de Yezd'i hem akşam gezin hem gündüz gezin. Şimdi biz burayı gündüz gezeceğiz ama aynı yerleri yine akşam gezmeye çalışacağız. Çünkü gerçekten dün fark ettik ki çok farklı. Yani hem gündüzü farklı hem akşamı farklı. Yani kesinlikle tavsiye ederim. Çok sıcak her zamanki gibi. Yezd'in sıcaklığı yazın ortalarında 60 dereceye kadar bulabiliyormuş. Yani o yüzden sabah erkenden çıkmanız biraz fayda olabilir. Zaten akşam güzel oluyor. Arkadaşlar Yezd'in sıcaklığını bu kardeşlerimizden anlayabilirsiniz. Bunu yapmakla haklı yani. Salam. Salam.
Çocuk ferahlamak için bu hallere düşüyor. Ne yapsın? Çok sıcak çünkü. Şimdi Amir Çakmak'tan çıktık. Mescid Camii'ne doğru gidiyoruz. Mescid Camii'nden sonra da Yezd'in sokaklarında, eski sokaklarında gezeceğiz, kaybolacağız. Bakacağız. Güzel kafeleri var. Belki oturup kahve içeriz. Çünkü kafeleri gerçekten çok başarılı. O eski evlerin hep teraslarında, çatılarında kafeleri var. Şimdi oralara gideceğiz.
Şimdi Sefer şuradan bir yerden karşıya geçelim.
Ölmeden geçebilirsek.
Yürüye yol veren sesi.
Atla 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 atla.
Evet, geçtik. Başarılı. Tahran'da daha zor. Ya yine burada kolay.
Buradan mı?
Yok buradan değil. Diğerinden bir yerden.
Buradan.
Evet, buradan gireceğiz.
Şimdi Mescid Camii'ye giderken yolları da çekelim dedik. Çünkü gerçekten çok eski şehir. 5000 yıllık bir şehir ve her sokağı tarih kokuyor. Klasik kapalı çarşı. Selam. Eski. Çok güzel. İnsanı gerçekten çok çok eskilere götürüyor. Mescid-i Cuma'dan sonra da yine sokaklara gireceğiz. Orada gösteririm. Selam. Herkes cana yakın burada arkadaşlar. Hiç yani ön yargılı bakmayın. İran'da herkes yardımsever. İşte yürümenin, sokaklarda kaybolmanın güzelliklerinden birisi. Karşınıza böyle güzel yapılar çıkabiliyor. Bu yüzden gittiğiniz her yerde yurt dışında yürüyün. Neyin nereden çıkacağı belli olmuyor. Yezd'in sokaklarında kaybolmak güzel bir şey ya. Motorlara çok dikkat edin. Çünkü çok umursamıyorlar insanları.
İlk olarak Tahran'a gittik. Sonra İsfahan, sonra Şiraz, sonra Yezd'e geldik. Tahran aynı İstanbul gibi. Hiçbir farkı yok, kalabalık. Trafik tabii orada daha fazla. İsfahan güzeldi, favorilerimden biri. Şiraz çok güzel değil, görülmesi gerekir. Ama Yezd bambaşka. Bu arada Mescid Cami'ye geldik. Mescid Cami burası. Mescid Camii'nin karşı yolu da direkt şurada görüyorsanız. Tam şurada bir saat kulesi var. Mescid Cami bu şekilde. Ve biz buraya yollardan kaybolarak geldik. Yani biz haritadan baktık, kaybolarak derken haritadan bakıyoruz ama yine de o yollara, o şehrin eski sokaklarına dalıyoruz. Yani direkt kör balta taksiyle gelmiyoruz. Yani böyle gezerek gelince gerçekten tadını alıyorsunuz. Gezmenin, yurt dışının, farklılığın. Mescid Camii'ye de giriş yapalım. Mescid Camii'nin avlusu. İşlemeler çok güzel. Çok dikkat çekici gerçekten. Şimdi bir de içeri girelim. Mescid Camii'nin içine girdik arkadaşlar. Allah güzel. Farklı. Herhalde diğer tarafı da var. Oraya da bakarız. Mescid Cami İran'daki en büyük camilerden olmakla beraber en uzun minarelere sahipmiş. 48 metre uzunluğunda, 6 metre genişliğinde. 14. yüzyıldan kalmış bu cami. 1365 yılından kalma mihrabı da türünün en özellerindenmiş.
Arkadaşlar Mescid-i Cuma'ya girdik. Herhangi bir ücret istemediler. Şiraz'da bu genelde bahçelerin, camilerin, mescitlerin çoğu ücretli. Burada bir ücret istemediler. Girdik, dolaştık içini. Zaten çok büyük bir yer değil. Güzeldi. Gelmenizi tavsiye ederim. Şimdi buradan sokaklara gireceğiz. Bir de Yezd'de şöyle bir durum var. Bir yeni şehir var, bir eski şehir var. Burası eski tarafı, yani tarihi olan kısım eski tarafı. Yeni tarafı da var. Dükkanların çok olduğu, hani kıyafetçiler, bakkallar olsun, çok olduğu kısımlar da var. Ama burası eski taraf, tarihi taraf. Bizim işimiz de burayla haliyle. Çok güzel vallahi. İnşallah hepiniz gelip görürsünüz buraları. Gerçekten çok başarılı yerler. Paramız da bir tık değerli burada. O yüzden ucuza geliyor. Şöyle örnek vereyim. 2 akşam önce bir falafel yedik. Tam ekmek. 2 kişi 53 bin toman mı ne tuttu? Yani toplam ikimizinki 21 lira mı 22 lira mı ne geldi? 2 kişinin yediği falafel ve ekmek gerçekten kocaman bir ekmek. Porsiyonları gayet doyurucu burada. Kebap yedik. Zaten yanında verilen pilavla doyarsınız sadece. Bırakın kebabı. Sadece verilen pilavla doyarsınız. Yani güzel. Yani lüks yerleri de yok mu? Var. Ama biz tabii lüks yerleri pek tercih etmiyoruz. Buradaki çatı kafeleri de o şekilde düşündük ama onların fiyatları da iyi. Onların fiyatları da güzel. Yezd'de bütün sokaklar bu şekilde. Akşam buralara ışıklandırmalar yapıyorlar. Yerden yukarıdan olsun. Özel ışıklandırmalar yapıyorlar. Daha da güzel oluyor. Ben Tolga'yı bekleyeyim. <laughs> Çünkü internet orada var, onda var. Biz sim kart alamadık. Sim kartı da şöyle alamadık. İsfahan'da denedik. Pasaportumu istediler, verdim. Kaç gün burası dediler. Dedim 8 gün daha buradayım. O yüzden vermediler. 8 gün daha burada olduğum için. Yani anlamadım. Tolga'yı da şöyle aldık. Tahran'daki arkadaşımızın kendisi fazla hattı vardı, onu verdi. O şekilde kullanıyoruz. O bir de şöyle paylaşımlı hat değil. Yani o yüzden onun internetine de bağlanamıyorum. Kişisel erişim noktasını açamıyor. Ona da bağlanamıyoruz.
Yani o yüzden ben hep Tolga'yı beklemek zorundayım. İran'da Tolga'ya bağlı yaşıyorum. Arkadaşlar burada ödemeleri de kartla yapıyoruz. Şöyle. Visa ve Mastercard burada geçmiyor biliyorsun ambargodan dolayı. Biz de Tahran'daki arkadaşımız Ali bize kart verdi. Şöyle bir kart. Buna bankamatiklerden para yatırıp kafelerde veya yemek yediğimiz yerlerde ödeme yapıyoruz. Çok basit oluyor çünkü para birimleri bol sıfırlı olduğu için karıştırabiliyorsunuz ödemelerde. Yani biz mesela taksiye az daha 5 katı fazla para veriyorduk. Taksici uyardı bizi. O yüzden kart taşıyoruz yanımızda. Yani eğer varsa tanıdığınız buraya geldiğinizde kart ayarlamaya çalışın. Arkadaşlar yolda yürürken şöyle aşağı inen bir tünel gibi bir yer var. Şu an inemiyoruz. Burası su deposu oluyor. Su depolarının yanında da şu tarz çeşmeler oluyor. Bu çeşmelerden su içebiliyorsunuz. Daha demin ben denedim. Gayet soğuk, lezzetli bir su. Bu su kuyularından burada kaç tane var bilmiyorum ama yani şehrin önemli yerlerinde bulunuyor. Suyu korumak için böyle bir depo yapıyorlar. Suyu 85 kilometre uzaktan getiriyorlar buraya yer altından. Ve bu su çok fazla geliyor Yezd halkına. Bunlar da hani depo yapalım diyorlar. Suyu depoluyorlar ve depoları şuradaki rüzgar kuleleriyle soğutuyorlar ki su bozulmasın orada, su kötü olmasın diye.
Sefer helal et.
Helal olsun. Hadi.
Yalnız sürekli akmasın diye herhalde şöyle bir çeşme yapmışlar.
Dur ben basayım mı senin için?
Vallahi iyi olur. Ha, ver bas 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 bas. Tamam.
Hadi iç bakalım. Oh ya, yarasın. Yarasın aslanım.
Elimi de böyle sıkı sıkı tutuyorum alttan kaçırmayayım diye ama yere kaçıyor.
Yarasın aslanım.
Ama su harbiden buzdolabından geliyor gibi.
Biraz da sen bas, ben iç.
Çok güzel.
Gezerken size şunu da söyleyeyim. Şu dükkanları görüyorsunuz. Bunların hepsi kapalı. Bu da şöyle, kafeler de dahil. Öğlene kadar kafelerin çoğu öğlene kadar çalışıyor. Sabahtan 11-12'ye kadar kapatıyorlar. Sonra 4'ten 5'ten sonra bir daha açıyorlar. Diğer dükkanlar da bu şekilde genelde. Burada her dükkan açık olmuyor çünkü. O da şu yüzden, sıcaktan dolayı. Çok sıcak olduğu için öğlene kadar çalışıyorlar. Öğlen kapatıp akşam üzeri tekrar açıyorlar.
Şöyle al abi.
Kardeşlerim, gün batımı için Art House Cafe.
Hazırım abi.
Biz yakalayamadık, geç kaldık.
Muhteşem bir manzarası var.
Olsun abi, yine çekiliriz ya daha.
Bütün rüzgar kuleleri gözüküyor.
Arka manzara çıkmamış ama yine çekiliriz ya. Şöyle havadan abi.
Bana söyle. Ha, havadan. Ha, anladım.
Çok güzel bir manzara. Gün batımı için Art House Cafe. Unutmayın. Evet arkadaşlar, bu da Yezd'in akşam hali. Saat Kulesi karşıda. Mescit Camii burada. Gündüz de çektim burayı. Akşam da karşılaştırırsınız ne kadar fark var. Ne kadar hareketli buralar. Eğer varsa yurt dışı planınız buraya gelebilirsiniz. İsfahan, Şiraz, Yezd hepsi çok güzel yerler. Herkes çok rahat. Hiçbir sıkıntı yok.
Ya var bunu
Yezd akşamlarında böyle eğlenceler de oluyor arkadaşlar. Dedim ya, akşamı farklı, sabahı farklı.